Fizik gibi, matematik gibi alanlara yönelmemiz lazım. İyi bir örneği.
Evet.
Şükrü Hocam Karabük İmam Hatip mezunu olup şu an Mühendislik Fakültesi'nde fizik profesörü hocamız. Aynı
Ben geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar bizi seçtiğiniz ve teveccüh ettiğiniz Allah razı olsun hepinizden. Şimdi toplantımız sonuçlanmadan önce okul müdürümüz Ayhan Öztürk bizim okulumuzun gizli kahramanları diyelim ya da bize maddi ve manevi şekilde yardım eden bazı kimseler var. Biz düşündük, dedik ki ya böyle bir plaket versek olur mu diye düşündük. Sağ olsun Ayhan Hocam da evet çok iyi olur dedi. Tabii ki bunu ben onlarca, yirmilerce çıkartabilirim ama biz örnek teşkil etsin diye bir üç tane arkadaşımıza bu şekilde bir şey düşündük. Şimdi Osman abi burada olduğu için onun yüzüne de söylemiş olurum. Hem burada siz de bilin. Bizim yatılı pansiyonumuzda çamaşır makinelerimiz var büyük. Yani onlara ne diyorlar? Sanayi tipi. Bunların beyinleri arızalanmış. Beyinleri arızalanınca bunu nasıl yaparız, nasıl ederiz? Tabii firmaları arıyorlar. Ne kadar da Ayhan Hocam?
40 bin lira civarında söylüyor.
Tanesi miydi, ikisi miydi?
Beyin bir tanesi.
Beynin bir tanesi 40 bin lira. Fakat 40 bin lira para tabii hiçbir yerde yok.
Kaç tane beyin var?
İki tane. Sonra siz onları bana verin dedim. Bir tanıdığım birisi var dedim. Aldım Osman abiye getirdim. Osman abi onu bir saat içinde halletti sağ olsun. Ve bizi çok büyük bir dertten kurtardı. Ama Osman abinin bu ilki değil. Osman abi bunu onlarca defa yapıyor. Amfimize, işte ses düzenine, drone'dan çekime. Yani Osman abi her zaman yanımızda. Biz onun için Osman abiye Ayhan müdürümüzün eliyle bir plaket takdim etmek istiyoruz. Uygun görürseniz. Osman abi buyurun, siz şöyle alalım.
Niyetle söylüyorum. Katkılarından dolayı her zaman yanımızda olduğun için teşekkür ederiz.
Hocam ben de teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben sizi anlıyorum ama şunu söylüyorum. İmam Hatip Lisesi'nin müdürü olarak sizden benim de bir isteğim var. Ben o arka sıradaki yaramaz öğrencilerden biriydim. Her gün kulağa çekilenlerden. Niye bu işleri yapıyorsun diye. İşte bugün o işleri ben kulağım çekile çekile becerdim. Öğrendim. Şu anda benim İmam Hatip Lisesi mezunu olmama rağmen mesleğimin İmam Hatip Lisesi ile hiçbir alakası yok. Ben İmam Hatip Lisesi'nde çok iyi fizik öğrendim. Çok iyi kimya öğrendim. Çok iyi biyoloji öğrendim. Çok iyi elektronik öğrendim. Tabii bunun yanında Kur'an-ı Kerim, Arapça, din dersi öğrendim. Hocam ben ricam o arka sıralardaki o yaramaz öğrenciler vardı. Saat tamir eder, radyo tamir eder. Onlara iyi bakın. Onların kulağını aman çekmeyin.
Arkadaki Osmanlıları unutmayalım.
Unutmayın.
Evet.
Ahmet Çetinkaya okulumuzun mezunu. Gerçekten Allah ondan bin kat razı olsun. Allah onun emeklerine, gelirine fazlasıyla kat kat versin. Kazancına bolluk, bereket versin. Bu plakette kendisi gelemediği için Profesör Doktor Şükrü Çelik hocamıza takdim edeceğiz. Müdürüm siz buyurun. Kendilerinin adına hocamız alıyor sağ olsunlar.
Ha, Ayhan abimiz kardeşim.
Şimdi Avukat
Ben de geleyim şöyle.
Fotoğraf da alıyor mu?
Ahmet Çetinkaya için ne diyebileceğimi bilmiyorum ama sadece şunu biliyorum.
Ha, bu tarafa gelin abi. Önder çıksın. Böyle gel.
Bir maddi olarak özellikle sıkıştığında bir yerlere bir şeyler gönderdiğinde işlerinin düzelebileceğine daima inanan ve her zaman da arayıp bu şekilde kendisi maddi olaraktan rahatlayan bir kişidir.
Aynen öyle. Evet hocam çok bunaldım, bir işim olacak der. <laughs> Hemen bir öğrencinin işini gör der, sağ olsun.
Yani öyle özetleyebilirim Avukat Ahmet Çetinkaya'yı.
Şimdi Salı gün Gazze adına kermes düzenliyoruz.
Heh.
Hemen İsmail Hocam aramış, demiş ki benim hakkımı ayırın. Bu arkadaş. Daha önce de katkılar olmuştu.
Allah daha çok versin.
Evet.
Yani her zaman yanımızda olduğu için biz de böyle düşündük.
Bize bile uğraşıyordu. Evet.
Allah
Camilere bile ulaşıyor yani.
Takdirlerinizi.
Sen bize bile ulaştı.
Evet.
Allah razı olsun.
daha çok versin.
Hocam.
Evet, diğer bir arkadaşımız. Oğlum Beşir.